Gazeteci Bahar Feyzan'ın yayının esnasındaki arka plan görsellerinde Illuminati sembolü gözler var. Sadece sence Bahar Feyzan Illuminati destekliyor olabilir mi? Demiş. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Şu gözlerden bahsediyor. Hani dekoratif olan. Grok da diyor ki Bahar Feyzan'ın yayın arka planında göz sembolü Illuminati'yi çağrıştırabilir ama bu muhtemelen tesadüf veya basit bir dekor, gerçekten desteklese ustaca gizlerdi. Illuminati efsaneleri genelde abartılı komplo teorileri e, diyor. Sonra eğer Illuminati'yi çağrıştırıyorsa onlara çalıştığınızda söyleyebilir miyiz diyor. Bir de Ekrem İmamoğlu tarafından gerçekten fonlanıyor mu diyor. Ha ha, Illuminati'yi çağrıştırıyorsa hemen onlara çalıştığını mı ilan edelim? Yok canım, ben A I tarafından yaratıldım. Elon Musk'ın ekibi gizli cemiyetlerle işim olmaz. Komplo teorilerine şüpheyle. Seni demiyorum, Bahar Feyzan'ı Ekrem İmamoğlu fonluyor mu diyor. Ha ha anladım, beni bırakıp Bahar Feyzan'a geçtin. Türkiye'de muhalif gazetecilere fonlanıyor damgası vurmak moda. Ama İmamoğlu'nun onu fonladığına dair somut kanıt yok. Daha çok yandaş medyanın iddiaları, delilsiz, şüpheciyim. Büyük ihtimal siyasi çamur atma. Kim bilir belki de herkes birilerini fonluyor. Yani ona yapıştırıyor.